Bugün anlam ve önemi. Ya. <laughs> Abi buraları kesin daha yayınlar.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Ya hocam şimdi ne diyeyim ben buna ya? Ben bugünlerde dua çok dua ediyorum. Dualarım kabul olsun diye de 3 ayların başlangıcı olduğu için. Bu kadar yani. Çok bir anlam önemi olduğunu düşünmüyorum.
Bugün şivlilik. Tamam bugün şivlilik mesela. Küçükken sen kutluyor muydun şivlilik?
Ben hala kutluyorum. Ben yarın da toplayacağım mesela. Denemem var gitmeyeceğim. Şivlik toplayacağım.
Evet. Fener alayına katılıyorsun. Fener alayı diye bir şey var böyle.
Evet akşam teker yakacaklarmış. Biz de oraya gideceğiz inşallah. Başka bir şey yapmayacağız yani. Çekirdek kola sonra günümüzü bitireceğiz. Yarın şivliğimizi toplayacağız. Arkadaşlar diğer gün yiyeceğiz bütün hafta. O kadar.
Tamam teşekkür ediyoruz sağ olun.
Rica ederim abi görüşürüz.
Evet bugün şivlilik değil mi? Neyi ifade ediyor senin için?
Vallahi benim için bir şey ifade etmiyor. Ne diyeceğim oğlum? Bir şey etmiyor vallahi.
Neyin başlangıcı peki?
Yani gen- küçüklerin şey için, şiirlik hakkında. Bilmiyorum ben ne demek anlamam ki ben.
Abi şivlilik deyince aklına ne geliyor?
E, bayram geliyor. Sonra gen- küçük ve büyüklerin saygı e, ve örf ve adetleri geliyor.
Şeker toplama geliyor mu?
Aynı.
Bir de akşam şey yakılıyor. Fener alayı yakılıyor.
Yani bu da bir e, kendimizin Türkiye'ye ait bir Fener Alay gecesi diyelim. Parklarda geziyorlar ellerine bir şeyle.
Fenerlerle.
Aynı.
Fenerlerin içinde mum yanıyor.
Lastik yakıyorlar, mum yakıyorlar. <laughs> Bilmiyorum yani.
Tamam yeterlidir. Tamam teşekkür ederiz sağ olun. Evet hocam bugünün anlam ve önemini konuşuyoruz. Söz sizde.
Vallahi Regaib Kandili galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yaşım şu an tutsa hani ayıplamasa sakalım olmasa ben tekrar çıkarım şivlik toplamaya.
Şeker toplamaya mı?
Evet. Tekrar çıkarım ama işte ayıplıyorlar Konya'nın e, şeyi öyle.
Çünkü çocuklara özgü bir şey ama şeker toplama.
Vallahi çocuk da şimdi benim askerliğim de çıktı. Artık oraya götürür şimdi. Vallahi ne diyeyim abi çocuklara inşallah daha nesillere de aktarılır inşallah. Çünkü hani virüs dolayısıyla bayağı olmadı. O zaman da işte çalışıyorduk biz de. Çok çıkmak istedim ama olmadı. Yaşım büyüdüğünden dolayı.
Evet. Neyi ifade ediyor şivlilik, fener alayı bunlar?
Çocukların hani daha çok e, şekerleri sevmesi ama fazla da yememesi zararlı. Üç ayların başlangıcını ifade ediyor. E, çocukların hani daha çok e, sevgiye muhtaç olduğunu belli ediyor yani. Üç ay e, paylaşımı ifade ediyor. Vallahi abi ne diyeyim başka? Başka ne diyeyim?
Tamam. Teşekkür ederiz sağ ol.
Rica ederim.
Evet günün anlam ve önemi hakkında konuşuyoruz. Bugün şivlilik, 3 ayların başlangıcı.
Evet. Yani abi şivlilik eskiden bir tadı vardı. Yani bir sene beklerdik yani olurdu. Fener alaylarında falan bir sene içinde teker toplardık.
Lastik biriktiriyorduk değil mi?
Lastik biriktirirdik böyle 30-40 tane lastik biriktirir yakardık. Şimdi hiçbir eğlencesi kalmadı abi pandemiden sonra falan zaten yaşımız da büyüdü hiç.
Şey yapasımız gelmiyor yani Şivliliğe karşı, Fener alayına karşı bir sevgimiz kalmadı yani. Boş gibi geliyor yani.
Peki, peki hala küçük olsan gider şeker toplar mısın?
Toplarım abi. Yani küçük olsam toplarım cidden yaparım yani top.
Eğlenceliydi ama değil mi?
Çok güzeldi abi. Keşke geri gelse o günler de işte vakit geçti zaman.
N- Ne veriyorlardı eskiden çok bolca?
Abi cips olurdu. Cipsleri çok severdim. Bu şekerler yuvarlak şekerler vardı. Onlar falan çok hoşuma giderdi yani. Severdim. Öyle.
Peki tamam. Teşekkür ediyoruz. Sağ ol.